Diktiğimiz penye tişörtte reçme ve overlock makinesi kullanmadan bir kol ucu temizleme tekniği anlatmak istiyorum. Bunun için ilk önce e, kumaşımı atan, atmayan bir kumaş olduğu için zikzak makası kullandım. Sonrasında e, bedende, omuzda kol boyumu işaretledim ve düz bir çizgi çizdim. Sonrasında dikiş payım olan bir santimden işaretledim. Düz bir çizgi çizdim. Daha sonra ise bu çizgimden, kol boyum olan çizgimden katladım ve katladıktan sonra dikiş payım burada ve tekrar şu mesafem kadar, kol ucu mesafem kadar bedene doğru bir daha katlıyorum ve görüntü şu şekilde ve yine takıyorum. Bir de şuradan takalım. Bunu kol ucum boyunca devam ediyorum. Sonrasında